31 Mart yerel seçiminde DEM Parti'den Van Büyükşehir Belediye Başkanı seçilen Abdullah Zeydan'ın seçilme hakkı Adalet Bakanlığı'nın itirazı üzerine geri alınmış, Yüksek Seçim Kurulu ise DEM Partili Zeydan'ın yerine AK Parti adayını belediye başkanı olarak belirleyip mazbata vermişti. Karara tepki gösteren DEM Partililer Van ve Güneydoğu'daki birçok ilde protesto gösterisi düzenlemişti. DEM Parti'nin adayı Abdullah Zeydan, Van Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimlerinde 245.573 oy alarak %55.48 oranıyla kazanmıştı. AK Partili aday Abdulahat Arvas ise 120.147 adet oyla %27.51 oranında kalmıştı. Van İl Seçim Kurulu Başkanlığı Abdullah Zeydan'ın seçime yeterliliği olmadığı gerekçesiyle seçilmemiş sayılmasına ve sonraki en çok oy alan ve seçilme yeterliliğine sahip ikinci sıradaki adaya mazbatasını teslim etmişti. Mazbatanın AK Partili adaya verileceği açıklanınca DEM Partililer protesto gösterileri düzenlemişti. Van, Batman, Siirt ve Hakkari'de düzenlenen gösteriler nedeniyle sokaklar savaş alanına dönmüş ve çok sayıda kişi gözaltına alınmıştı. YSK son olarak DEM Parti'nin mazbataya ilişkin itirazıyla ilgili dikkat çeken bir karara imza attı. Partinin itirazını kabul eden kurul, mazbatanın 7 üyenin kabul, 4 üyenin ret oyuyla Abdullah Zeydan'a verilmesine hükmetti. DEM Parti'nin yaptığı itirazı kabul eden YSK mazbatayı DEM Partili Abdullah Zeydan'a vereceğini duyurdu. Karara ilişkin YSK önünde açıklama yapan DEM Parti YSK temsilcisi Mehmet Rüştü Tiryaki de YSK'nın oy çokluğuyla itirazlarını kabul ettiğini belirterek Yüksek Seçim Kurulu'nun kararları bildiğiniz gibi kesin, herhangi bir itiraz olanağı yok. Anayasa Mahkemesi denetimine de tabi değil. Dolayısıyla başvurulacak başka bir makam olmadığı için mazbata Abdullah Zeydan'a verilecek diye konuştu. Abdullah Zeydan kimdir? 1972 yılında Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde dünyaya geldi. Evli ve 3 çocuk babası olan Zeydan, Kıbrıs'taki Uluslararası Amerikan Üniversitesi Mimarlık Bölümü mezunu. 2012 yılında Barış ve Demokrasi Partisi'ne katılarak Yüksekova İlçe Yönetim Kurulu üyesi oldu. HDP listelerinden girdiği 7 Haziran 2015 genel seçimlerinde Hakkari milletvekili seçildi. Seçimlerin 1 Kasım'da yeniden yapılmasıyla tekrar milletvekili seçildi. Mecliste dokunulmazlıkları kaldırılan HDP milletvekilleriyle beraber 4 Kasım 2016'da gözaltına alındı. Aynı gün tutuklanarak Edirne F tipi cezaevine gönderildi. 5 yıl 2 ay süren tutukluluğun ardından 6 Ocak 2022'de tahliye oldu. 2022'de HDP Büyük Kongresi'nde seçildiği parti meclis üyeliğini 2023 yılına kadar sürdürdü. 31 Mart'ta yapılan yerel seçimlerde Van Büyükşehir Belediyesi eş başkanı seçildi. Peki siz bu karar hakkında ne düşünüyorsunuz?